Efendim programımızın bu bölümünde saatler on yedi otuz ikiyi gösterirken e, önemli bir konukla devam edeceğiz. E, yeminli mali müşavir, aynı zamanda ekonomist Muhammet Bayram karşımızda. Sayın Bayram, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Serkan Bey, yayınlar diliyorum.
Şimdi E Y T kadar bu bireysel emeklilik sistemi de bir hayli konuşulan konular arasında e, Muhammet Bey. Şimdi e, Nurettin Nebati'nin bir açıklaması var. Yeni sistemle ilgili, yeni teşvik maddesiyle ilgili. Şimdi avantajlı bir tasarruf modelinden, planından bahsediyor e, Nurettin Nebati. Nedir efendim bu BES'te uygulanan yeni sistem? Ocak ayı ile birlikte sanırım e, devreye girecekmiş. Nedir efendim? Biraz izleyicilerimize e, açıklar mısınız?
Evet Serkan Bey, zaten BES'te asıl amaç tasarruf sahiplerinin tasarruflarını artırabilmek. Yani hem şirketler özelinde Türkiye'de hem de şahıslar özelinde bir tasarruf sorunumuz var, tasarruf açığımız var. Ki şu andaki halihazırdaki durumda sabit dar gelir, sabit orta gelirinde tasarruf yapıp da işte bir eve alma, bir araba alma durumu da bayağı zorlaştı. Ondan dolayı da devletimiz zaten bir yenilik yaptı. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en büyük sosyal konut projesini ortaya çıkardı ve bu peyderpey yapılacak.
Hı hı.
Şimdi BES'teki asıl amaç da tasarrufu artırmak amaçlı olduğu için e, diğer ülkelerde, diğer dünya ülkelerinde farklı olarak BES'te yatırılan para kadar yüzde yirmi beşlik bir katkı oranı vardı, tutarı vardı. Bu Ocak ayında yüzde otuza çıkartıldı. Yani bin lira eğer yatırıyorsanız otuz üç yüz lirasını devlet veriyor şu anda. Ve bu tutarı aynı şekilde nemalandırabiliyorsunuz, yani faydalandırabiliyorsunuz. Yani nerede mesela bin üç yüz lirayı bir banka vadesine koyduğunuzu düşünün. Orada nasıl nemalanıyorsa yine aynı şekilde bu tutarı işte borsaya endeksleyebiliyorsunuz, dövize endeksleyebiliyorsunuz, altına endeksleyebiliyorsunuz ya da diğer fonlara endeksleyebiliyorsunuz. Bu zaten var olan bir şeydi. Sadece beş puanlık bir artış oldu. Nebati'nin, Sayın Nebati'nin söylemek istediği aslında şu. BES'i biz nasıl artırabiliriz? Şu anda toplamda üç yüz altmış iki milyar T L'lik bir fon büyüklüğüne ulaşmış bireysel emeklilik sistemi. Burada Ocak ayında yapılan düzenlemeyle beraber de on sekiz yaş altına da bireysel emeklilik sisteminden faydalanma hakkı tanındı. Bununla beraber de yaklaşık beş yüz milyon T L civarında bir fon birikimi yapıldı ki Türkiye'nin şu anda bu e, gücüne göre, bu tasarrufuna göre az bir miktar. Şimdi burada öğrenciler eğer okullara on sekiz yaşına geldi, kişi on sekiz yaşından önce bireysel emeklilik sistemine başlanmıştı. Okula gidecek, para ihtiyaç oldu. Bireysel emeklilik sistemini bozup o parayı çekebiliyor. Daha önceden böyle bir hakkı yoktu. Yine aynı şekilde eğer evlenecek mesela, para lazım oldu. Bununla beraber evlilik öncesi yine bu tutarı bozarak tekrar geri alabiliyor. Şu anda Sayın Nebati'nin aslında açıklanmadı ama kulislerden aldığımız bilgiye göre şirketlerin bireysel emeklilik sistemine teşviki için bazı maddeler düzenleniyor. O da nasıl? Mesela bazı özel sektörde, kuruluşlarda şunu yapabiliyor. Çalışanlar adına bireysel emeklilik sistemine biraz da o yatırıyor. Nasıl devlet yüzde otuz veriyorsa yüzde onla mesela şirketler veriyor. Bu tutarların vergiden indirilmesini sağlanabilir. Yine aynı şekilde bunlara ilişkin bu da ücret olacağı için üzerindeki gelir vergisi, sigorta primleri kaldırabilir. Bu şekilde tasarruf sahiplerini canlandırıcı işlemler yapılacak ki burada şu anda enflasyonist ortamda pek geçerli olmasa da aslında en fazla gelir getirici unsur, yani enstrüman şu andaki durumda borsa. Yani geçen gün, geçtiğimiz gün yine tarihi bir rekor kırdı ve seçime kadar da endeksin dört bin beş yüz T L'ler seviyesine gelmesi bekleniyor, planlanıyor ve yurt dışından bir fon girişi var, para girişi var. O yüzden vatandaşlarımız burada tasarruflarını değerlendirirse eğer hem devlet katkısına sahip olacaklar hem de ayrıca nemalandıracaklar paraları aslında Serkan Bey.
Evet, o zaman e, şimdi Nurettin Nebati'nin, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin e, devlet olarak sağlanan en cömert teşvik dediği az öncesini aktardığınız o teşvik e, tarzı değil mi efendim?
Evet, yüzde yirmi beş katkı yüzde otuza artırıldı. yüzde otuzluk bir ekstra sübvansiyon gayet iyi bir tutar ki burada brüt asgari ücretin tutarını geçemiyordu. Yani bir yıl boyunca yatıracağınız para. Yani yoksa e, elinde hazırda para olan kişiler bu parayı yatırıp yüzde otuz hemen nemalandırabilirdi parasını. Devlet katkısı almak için. Ama bu şöyle sınırlandırıldı. Yıllık brüt asgari ücret tutarı kadar e, bir para yatırılırsa onun devlet yüzde otuzunu veriyor. O yüzden gerçekten çok büyük fırsat. Bu yüzde otuz üzerine ayrıca Serkan Bey bir de bu paranın değerlendirilmesi kısmı var. Yani dövize endeksleyebilirsiniz, fonlara endeksleyebilirsiniz, borsa endeksleyebilirsiniz. O yüzden katmerli bir kazanç söz konusu. Ama burada tabii teşvik etmek açısından halkı, vatandaşlarımızı burada bazı yeni istisnalar, teşvikler getirilmesi lazım. Özellikle özel sektör bazında.
Evet, çok önemli. Şimdi bir de E Y T'ye bir dönelim istiyorum. Ee, çok konuşuluyor. Hem de sizin e, alanınız E Y T. E, bu anlamda e, izleyicilerimizi de bilgilendiriyorsunuz. E Y T konusuyla ilgili son detaylar, son gelişmeler nedir diye e, sormak isterim efendim size.
Bize de bu konuda çokça soru geliyor zaten devamlı hem sosyal medya kanalları hem diğer suretlerle. Bu arada asıl dikkat çekilen konu şu: sigortalık başlangıç süresi. Yani sekiz Eylül doksan dokuz tarihi ve öncesinde eğer sigorta başlangıcınız varsa E Y T'lisiniz. Ve bunları geriye çekmenin bazı yolları var Serkan Bey. İşte erkeklerde askerlik borçlanması, kadınlarda doğum borçlanması, yurt dışı borçlanmalar, sözleşmeli personellerin borçlanması, belli bazı stajyerlerin borçlanması gibi borçlanmalarla geriye çekilebiliyor bu. Bununla beraber Sayın Bakan Vedat Bilgin buna açıklama yaptı. Aralık ayı başında biz artık meclise sevk etmiş oluruz dedi. Aralık ayı meclise sevk edildiği zaman bu Aralık sonu itibariyle çıkarsa eğer yasa, Ocak ayında dilekçe verirlerse bir sonraki ay sigorta S G K kanununa göre emeklilik hakkını sağlıyorlar. Şubat ayı itibariyle emekli maaşı almaya hak kazanırlar ama burada tabii sayı çok önemli. İlk başta bir buçuk milyon kişinin bir e, ilk seferde bir emekli olmasından bahsedebiliyoruz. Kademeli olarak da beş ila beş buçuk milyon kişiye gelecek ama E Y T ile beraber Serkan Bey belli bazı sorunlarımız da var. Yani mesela bir Bağkurlu'yu ele alalım. Bağkurlu e, yanında kişi çalıştırıyor. Kendisi daha fazla prim ödüyor. Çalışanı daha az prim ödüyor. Ama emekli maaşları çalışanların yani S G K'nın daha fazla. Ama Bağkurlu'nun daha düşük. Mesela büyük bir sorun.
Yine aynı şekilde S S K'da beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim gün sayısına kadar emekli olunabiliyorken Bağkur emekli sandığında işte Bağkur, kadınlar yedi bin iki yüz prim gün sayısı, erkekler dokuz bin prim gün sayısı emekli olabiliyor. Bunların da birleştirme durumu söz konusu Serkan Bey. Yani bütün sigorta emeklilik sistemlerinin tek bir prim gün sayısı indirgenmesi çok büyük bir yenilik, çok büyük bir reform olacak. Çünkü en son iki bin sekiz yılında bunlar tek çatı altında birleştirilmişti biliyorsunuz. Yine bununla beraber işte Bağkurlarda ihya sorunu var.
Evet.
Yani kişilerin iki bin sekiz öncesinde vergi mükellefiyet kaydı var ama S G K kaydı yapılmamış. İhya sorunları var bu gündemde. İntibak sorunu var. Kişiler fazla prim ödemişler. Bunların kendilerine iadesini istiyor. Stajyerlerin büyük bir sorunu var. Stajyerler diyor ki biz kısa dönemde prim yatırıldı bizim için o dönemlerde. Uzun dönemde prim borçlarını biz de borçlanalım. Bizim emeklilik yaşımız geri çekilsin, biz de emekli olalım diyor. Bütün bunlar çalışma grubunun çalışmasında olduğu için bu e, uzun sürdü. O yüzden Aralık ayı başında artık bu meclise sevk edilecek. Takvim belli. E, bununla ilişkin de önceden çok formüller konuşmuştuk ama şu an itibariyle muhtemeldir ki yaş şartı artık ortadan kalkmış olacak. Ama burada tabii kademeli bir emeklilik söz konusu Serkan Bey.
Evet, peki. Ee, Sayın Bayram, çok teşekkür ediyoruz yayına bağlandığınız için ve verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok teşekkürler efendim. Sağ olun.